Kaça gidiyorsun? 6. sınıf orta bire giderim. Selanik nerededir? Ankara. Yok. Nerede? Selanik senin için ne önemi var? E Atatürk orada da Atatürk olmasaydı şu an Türkiye var olmayacaktı. Yani o, o yüzden biz de olmayacaktık. Selanik nerededir? Ankara. Nerede? Yunanistan'da. Yok öyle aslında Değil mi diyor? E Atatürk'ün ne işi var Yunanistan'da? Yok öyle sen de Ankara'da dedi daha geçen gittim oraya. Evet. Yani oradaysa sen anlık da orada <laughs> Kaça gidiyorsun? 7 ee, Mars mı daha yakın Hindistan mı? Mars. Mars. Mars, Mars mı daha yakın Hindistan mı? <laughs> Mars bence daha yakın. Neden? Evet. Orası daha uzak olduğu için. Osmanlı Devleti'nin kurucusu kimdir? Osmanlı Devleti'nin mi? Sultan Mehmet. Kayseri Sultan Süleyman. <laughs> Başka mı? Mustafa Kemal Atatürk mü? <laughs> Mustafa Kemal Atatürk e <laughs> Osman Bey Osman Bey. Okey. Osmanlı Devleti'nin kurucusu kimdir? bağlay onu Osmanlı Yavuz Sultan Selim on ta geliyor. Yavuz Sultan Selim, Fatih Sultan Selim kurucuları bunlar. Ya işte Osmanlı. Ya aile olarak da değil de bir Osmanlı bir sistem olarak gelmişler şimdi. Osmanlı devletinin kurucusu kimdir? Mustafa e, Kemal Atatürk değil mi? Fatih. Sultan. Fatih. Mustafa Fatih Demir. Mehmet Sultan. Ah, Tayip mi? Recep Tayyip Erdoğan olabilir. bize evlilik programı sunan 3 isim söyler misiniz? Zuhal Topal, Seda Sayan, Esra Erol. Bize bildiğiniz 3 dünya klasik kitabı söyler misiniz? Söyleyemem. Bir tane. Don't yani söyleyemem. Zuhal Topal, Esra Erol, Seda Sayan. 3 dünya klasik kitabı söyler misiniz? Anna Karenna 1, Anna Karenna 2, Anna Karenna 3. <laughs> 4, 4, 2, 8 ediyor. Yok ilk de 8 geliyor Yok ben 8 diyorum 8 8 9 mu? 9 gibi geldi bana ya Önce parantez içi yapılır 4 2 çarpı 4 8 8 bölü 8 bir 8 bölü 2 4 2, 4 8 mi eder? <laughs> Artı 2 10 olması lazım bu durumda 8'i 2'ye bölersen 4 eder doğru mu? 2'den 2 ile 2'nin toplamı 4 44 yapar Toplamı yani <laughs> <laughs> Tarihle aranız nasıl? İyi çok evet. iyi, evet. Fatih Sultan Mehmet 1453 yılında İstanbul'u kimin elinden almıştır? Ee, Adolf Hitler. Ee, ben de tam bilmiyorum ama Hitler'in elinden aldığı bilgisi var bende. Fatih Sultan Mehmet 1453 yılında İstanbul'u kimin elinden almıştır? 1453'te yapmadık ya mı? Kaçta? <laughs> kaçta yaptı? gezdiğinizde buraya. Kimin elinden almıştır? 1453 yılında kimin elinden almıştır? 1453 yılında almadı ki kimsenin elinden bir şey. İstanbul'u fethetti. Tamam. Kimin elinden aldı? Kimsenin elinden almadı. Fethetti diyor. Roma'nın elinden aldı. 1453'te almadı mı? Tamam ben hayır 1453'te almadı. Onu demeye çalışıyorum. Bilmiyorum ama. <gülüyor> <gülüyor> Orucu ilk hangi şehir açar? O? Ankara. Neden? Büyük şey olduğu için. Cumhurbaşkanı başbakanımız olduğu için. En son Adana açar. Ramazan'da ilk orucu hangi şehrimiz açar? Adana. Neden? 01 En son hangi şehir açar? Düzce. Hayır. Neden? 81 plaka. 6 <laughs> kere 9. 90. 6 kere 9. Bilmiyorum. Ya, bilmiyorum. ben yabancı dil okuyorum. 6 kere 9 nasıl sorarsın İngilizce'de? Sormuyorum. Sormuyor 6 <laughs> tane 10 desek 70 9 çıkarsa 61 mi yapar? Üniversite 1. sınıf. 6 kere 9 36. Bilmiyorum abi ya. <laughs> 81. 6 kere 9'u 48 ettin herkes bilir kardeş. <laughs> Çin Seddi nerededir? Çin Seddi burada. Nerede? Burada işte. Belan, Belan'dan gider o tarafa doğru. Diyorsun. <laughs> <laughs> he. Geçtiniz mi <laughs> <laughs> çapan buradan? <laughs> geçtim ha, Belan'dan geçtim. İyi miydi? Güzel ha, güzel manzarası falan güzel. Görkemli evet. Çin Setti nerede olabilir efendim? Efendim? Çin Setti nerededir? Çin Sesi mi? Çin Setti. Bilmiyorum şapka, ilk defa duyuyoruz ya. Çin Setti var ya efendim, Çin Setti. Bilmiyoruz. Çin Setti nerededir? Çin Setti. <laughs> Mısır'da. <gülüyor> Mısır'da. Mısır Çin Seddi, Mısır'ın piramitlerin olduğu yerdedir. Emin miyiz? Eminim. Ama bunu bilin artık arkadaşlar. Çin Seddi nerededir? Hiç yani. Cevap verir misin? Sen? <laughs> Hayır ben veremem. <laughs> Japonya mı? Danimarka, Ukrayna, Çin Seddi. Cezayir mi? Çeçe. Çiçi. Çi, beş. Paço. Beş. Maço. Miço. Çiço. Canasa. Gino. Yok Gino. Gino. <gülüyor> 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 Abi sakin ol ya. <laughs> Şu an bizim bulunduğumuz yere Mars mı daha yakın, Macaristan mı daha yakın? Mars. <laughs> Mars. Neden? Eee hani akşamleyin dama çıktığımda yukarıya baktığımda Mars daha yakın geliyor ama Mars'ı görebiliyorum da ama Macaristan'ı göremiyorum yani. Mars'a iki saate gidebilirim uçakla. Macaristan'a? Macaristan'a daha uzun sürer bence. <gülüyor> <gülüyor> Kıble neresidir? Kıble Doğu daha bu taraf Konya'da. Kuyumcu olabilir mi? Efendim? Kuyumcu Yok Bilim adamı olur mu? Zannetmiyorum Değişik bir tip Bu bilim adamı ama Öyle mi? Einstein Bu Ne üzerine? Şu fotoğraftaki kimdir? Aziz Nesin Bu fotoğraftaki kimdir? Vallahi bunu Kurtuluşta olabilir bu adam yani Kurtuluş caddesi falan olabilir mi? Yani. Bu Habib yukarıda olabilir Kayıp mı olmuş bu adam? Bulun inşallah. Evet canım Necat Uygur. Tiyatrocuydu. Çok sempatik. Komikti. Biz onu çok tiyatrodan izlemiştik. Güldürürdü bizi. Mekan cennet olsun. <laughs> Efendim Van Gölü Türkiye'nin en büyük neyidir? Gölü. Neydi sanırım Ya abi? Yani gölüdür herhalde. Değil mi? Değil. En son biz coğrafyada işledik? <laughs> <laughs> Bir daha soruyorum. Van Gölü Türkiye'nin en büyük neyidir? Gölü. Hayır değil. Efendim Van Gölü Türkiye'nin en büyük neyidir? Abi gitmedim de bilmiyorum da. Oku, okumuştum da yok. Tahmin Ne olabilir? <laughs> Van Gölü. <laughs> Bilemiyorum. Efendim, Van Gölü Türkiye'nin en büyük neyidir? Canavarı. Gölü. Van Gölü Türkiye'nin en büyük gölü değil ki. Neydi, neydi? Sadece bir gölü. Ben sadece gölü Van Gölü. Van Gölü Türkiye'nin en büyük neyidir? Canavarıdır. Emin misin? Eminim. Van kedisi mi? <laughs> Van Gölü Türkiye'nin en büyük neyidir? Tuz Gölü. <laughs> İstiklal Marşı abi. Tamam biliyoruz eyvallah da ülkücüyüz. Gel Lan onu nasıl yapacağız? Yani? İstiklal marşı'nın ilk kıtasını okur musun? Tamam abi. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak o benim yıldızımdır parlayacak <laughs> bu kadar biliyorum sağol <laughs> Şu an yurt dışındayım yani. okuyor muyuz? Evet okuyorum üniversite okuyorum ülke olarak? Fransa evet, Efendim İstiklal marşının ilk kıtasını okur musunuz? Tabi Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak dur ya utanırım şimdi ben her gün okurdum bunu Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak Vallahi utandım. Yok okuyamadım. Korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen el, al sancak. Sönmeden yurdumun tüten en son ocak. Gel <laughs> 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 marşının ilk kıtasını okur musun? Tabii ki memnuniyetle. Korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir o benim ancak. Çatma. Kurban olayım şehrini ey nazlı hilal. Sönmeden yurdumun üstünde tutan en son ocak. Efendim İstiklal Marşı'nın ilk kıtasını okur musun? Korkma sö sönmez bu şafaklarda yüzen az sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tutan. Ya sen söyle yaban tamam, tamam. söyle. Tamam, yabancı tamam yabancı. sen söyle o zaman Tamam ezbereyim ben merak et. Tamam. Efendim İstiklal Marşı'nın ilk kıtasını okur musun? Korkma sönmez bu şafak. Sölmeden yurdumu düşüyor. <laughs> <doğru>, Bizden olsun Cacak milletimin yüzü parlayacak o benim. Değil o, o benim milletimdir ancak. Bir Kurban olayım. Çehreni en azlı hilal. Sönmeden yurdumu. <laughs> Lan Eyvallah sen. Ya abi mi, milletle dalga geçmeyin ya. Geri zekalı değil bu millet. Ta, ta, tamam mı? Hep e geri zekaları ya yayınlıyorsun. Anladım. Yok ya İstiklal Marşı'nın ilk kıtasını falan bilemeyebilir adam ya. Anladın mı? Ya diyorum. ben hep böyle geri zekalı. Ha, halk hep geri zekalıymış. Şey Mısır piramitlerini bizden çalmışlar falan. Öyle bir şey var ya. sayemizde insanlar etmeni falan. E, e, evet o konuda haklısın abi. Hadi Allah'ıma. Sarı mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.